Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam yine sizlerle çok güzel bir şiş örgüsü hazırladım. Uzun süredir yapmak istediğim örneklerden bir tanesiydi ama tam böyle mevsim geçişi olan bir dönemde sizlerle birlikte çalışmak istedim. Bugün bebek örgülerinde, kazaklarda gerçekten çok güzel duran, basit olan bir örnek olan, ben dondurma örgü diyorum. Tabii ki ismi farklıdır mutlaka ama benim için dondurma örgüyü çalışacağız arkadaşlar. Bir tane desenimiz toplam 10 ilmekten oluşuyor. Örneğimiz için 10 ilmek ve katlarından oluşan ilmek sayısı atıyoruz. Sonuna artı bir tane ilmek ekliyoruz. Bu bizim desenimize ait olacak. Ve sonrasında 2 adet kenar ilmeği ben de bu şekilde sizlerle 2 desen çalışması yapacağım. Bu yüzden toplam 23 tane ilmek atıyorum şişime. Örneğin altına istediğiniz lastik çalışmasını uyguladıktan sonra örneği kurmaya ön yüzden başlayacağız arkadaşlar. Birinci sıramız ön yüzde. Kenar ilmeğimizden sonra bir adet düz ilmek örüyoruz. Dolayarak bir ilmek artırıyoruz ve sıradaki 9 adet ilmeğimizi ters örgü örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir düz bir dola, 9 adet ters ilmek ördükten sonra buraya bir tane daha arttırma yapıyoruz ve birinci desenimiz bu şekilde oluşmuş oluyor arkadaşlar. Gelelim ikinci desene. Yine bir tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek arttırıyorum ve 9 adet ters ilmeğimizi örüyoruz. 9 ters ilmekten sonra bir ilmek arttırıyoruz. Sonuna da artı 1 dediğimiz noktada bir tane düz ile örüp kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Örneğimizin güzel yanı sadece ön yüzdeki sıralarda kurulması arkadaşlar. Bu tarz modelleri seviyorum genelde. Tersinde bir işlem yapmayacağız ve artırdığımız bütün diğer ilmeklerle beraber tamamını ters örgü olarak öreceğiz. Örneğimizin kurulumu sadece ön yüzden olacak.
Sonuna kadar ikinci sıramızı bitirelim. Geldik ön yüze. Örneğin üçüncü sırasına. Kenar ilmeğimizden sonra bir artırma ile beraber iki tane düz örüyoruz. Yine artırmamızı bu noktaya yapıp toplam 9 adet ters ilmeğimiz vardı. 9'unu yine ters olarak örüyoruz. Son ters ilmeğin hemen arkasına mutlaka bir artırma yapıyoruz arkadaşlar. Ve iki desen arasında şu an 1, 2, 3 tane düzüm oldu. Tekrar bir ilmek arttırdım. Ve yine 9 adet ters ilmeğimizi ikinci desenimizdeki ilmekleri örüyorum. Yine aynı şekilde 9 adet ters ilmekten sonra mutlaka dolayarak bir ilmek artırıyorum ve oluşan 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Dördüncü sıra tersi, dediğim gibi tüm ilmekleri arkadaşlar baştan sona ters olarak örüyoruz. Örneğimizi sadece ön yüzden kurarak ilerleyeceğiz. Beşinci sıramızda yine ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizden sonra 1, 2, 3 adet düzüm oldu. Sonrasında tekrar bir ilmek dolayarak artırıyorum ve 9 adet ters ilmeğimizi örüyoruz. Hemen terslerim bittikten sonra bir ilmek artırıyorum. Oluşan 1, 2 desen arasında 2, 3, 4, 5 tane düzüm var. Tekrar bir ilmek arttırdım. Sonrasında yine 9 adet ters ilmek örüyorum. Haroşalar bizim dondurmamızın külahı, düzler ise dondurması oluyor arkadaşlar. Yine artırmamı yaptım ve 3 adet düz ilmek ördüm. En son kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamladım. Şimdi 6. sırası örneğimizin tersi, dediğim gibi baştan sona ters olarak öreceğim ve ön yüzdeki 7. sıramızla devam edeceğiz. Yine kenar ilmeğimizden sonra artan bir ilmek sayımız var. Toplam 4 adet düz ilmeğim oluştu bu sırada. 4'ünü de ördükten sonra yeni artırmamı yapıp mevcut olan 9 adet ters ilmeğimizi örüyoruz.
9 adet tersimizi ördükten sonraki artırmamızı yapıyoruz. Tam bu noktaya. Bu defa iki desen arasına 2, 3, 4, 5, 6, 7 adet düz ilmeğim oluştu arkadaşlar. Tekrar bir artırma yapıyorum. Sırasıyla yine 9 adet tersimizi örüyoruz. Bir ilmek artırdım. Oluşan, var olan daha doğrusu 4 adet düz ilmeğimi de örüp ön yüzdeki 7. sıramı bitiriyorum. 8. sırası örneğimin tersi. Bütün ilmeklerimi ters öreceğim ve ön yüzdeki 9. sıramız aslında bizim hem bu bölümün son sırası hem de yeni bir oluşuma başlama sırası arkadaşlar. O yüzden bu sırayı dikkatlice izlemenizi tavsiye ediyorum. Toplam 5 adet düz ilmeğimiz oluştu. Bu 9. sıramızda bu 5 adet düzümüzü artık ters olarak örüyoruz ve ikinci bölüme geçiş yapıyoruz. 5 adet tersimiz düzümüzü 5 adet ters olarak değiştirdik. Şimdi burada 9 adet ters ilmeğimizin önce önüne bir artırma yapıyorum. Bu 9 adet ters ilmeğin toplam 5 tanesini örmeden sağ şişime bu şekilde alıyorum. Bakın şöyle 5 tanesini. Kalan 4 tanesini de burada özellikle sık ören arkadaşlarım tavsiyemdir. Tersinden biraz gevşek örebilirler. 4 ilmeği düz örgü şeklinde böyle kesiyorum. Bu örmeden aldığım 5 adet ilmeği de kestiğim ilmeklerin üzerinden boşluğa bırakıyorum. Alabiliyorsanız 9 tane ters ilmeği de alabilirsiniz ama ben alamadım arkadaşlar. Dolayısıyla bu tarz bir kesme şekli ayarladık. 9 tane ilmeğimizi birlikte kestik. Bu kesimden sonra tekrar bir artırma daha yapıyorum. Ve bu orta bölümde iki desen arasındaki oluşan 9 adet düz ilmeğimizi terse çeviriyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 adet ters ilmeğiniz olması gerekiyor arkadaşlar bu düz adet ilmeklerin üzerinde. Şimdi aynı toplama sistemini yine ikinci bölüme de yapalım. Önce mutlaka bir ilmek artırın. Onu şöyle elinizde tutun, arada kaçmasın. İlk 5 adet ilmeğimizi örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Kalan 4 tanesini bu şekilde arkadan alıp düz örgü şeklinde kesiyorum.
Bu ilmeği özellikle böyle bir yere takılmamasına dikkat edin. Şöyle hafif uzasın. Sonrasında bu örmeden aldığımız 5 adet ilmeği bu kestiğim ilmeğin üzerinden boşluğa doğru bırakıyorum. Ve 9 adet ilmeğinden bir tane ilmek oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar bir ilmek artırıyorum. Burada da oluşan 5 tane düz ilmeğimi 5'ini de ters olarak örüp ön yüzdeki 9. sıramızı bu şekilde uygulamış oluyoruz arkadaşlar. Şöyle bir sonuç oldu. Sonrasında tersine döndüğümüzde şöyle gösterelim. Tersinde yine baştan sona bütün ilmeklerimizi ters öreceğim. Özellikle artırma noktasındaki artırılan ilmeklere dikkat edin. İlk artırdığımız kesilen ilmeğin biraz böyle bu şekilde üstüne geliyor. Elinizle düzeltin. Önce ortada kestiğimizi sonra da artırdığımızı aynı şekilde ters örüp yine tersinde dediğim gibi hiçbir işlem yapmadan örmeye devam ediyoruz. Örneğimizin 11. sırasına geldik arkadaşlar. Kenar ilmeğimizden sonra 5 tane tersimiz oluşmuştu. Buradaki 5 adet tersi örüyoruz. Artık bu düz ilmeğin üzerindeki ilmeklerden arttıracağız. 5 ters, bir ilmek arttırdım. Bir alt sırada arttırdığım 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Tekrar bir ilmek arttırdım ve ortamda toplam 9 adet ters ilmeğim var. Onları da örüyorum. Bir ilmek arttırdım, 3 ilmek düz örüyorum. Bir ilmek arttırdım ve 5 tane ters örüp ön yüzdeki 11. sıramı bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Yine tersini gördüğümüz gibi ördükten sonra gelelim ön yüzdeki 13. sıramıza. Kenar ilmeğimden sonra 5 adet ters. 5 tersten sonra hemen arttırma, bir ilmek arttırdım. 5 tane düz ilmek örüyorum. Tekrar bir ilmek arttırdım. Burada 9 tane tersim var. 9'unu da ters olarak örüyorum. Bir ilmek arttırdım. 5 tane düz ilmek örüyorum. Bir ilmek arttırdım ve 5 adet ters örüyorum.
Evet, örneğimiz bakın tamamlanmaya devam ediyor. Şimdi yine tersine döneceğim. Bu örneğimin 14. sırası olacak. Onu ördükten sonra ön yüzdeki 15. sıramızla devam edeceğiz. Burada kenar ilmeğimizden sonra sabit 5 adet tersimiz var. Sadece düz ilmeklerimiz artıyor. 5 tersten sonra bir ilmek arttırdım. Düz ilmeklerim bu sırada toplam 7 tane oldu arkadaşlar. 7 düz ilmek, 1 arttırdım. Sonrasında 9 ilmek ters. Bir ilmek arttırdım. 7 tane düz ilmek örüyorum. 5 ters ve kenar ilmeği. Evet, bakın aynı teknikle aslında ilerliyoruz. Bölümde yaptığımız gibi. Şimdi tersini yine baştan sona ters ördükten sonra aslında örneğimizin birinci sırasını burada uygulayacağız. 1 ile 17. sıra karışımı diyebiliriz ama buradaki sıramız bizim aslında birinci sıramız arkadaşlar. Birinci sıramızda ne yaptıysak onu uygulayacağız. Kenar ilmeğimden sonra 5 tane tersimizi şu şekilde alıyorum. 5'ini birlikte örüp bir tane ilmek haline düşürüyorum. Yani bir tane düzümüz oluyor. 5 ilmeği birlikte kestik. Bir ilmek arttırdım. Bakın burada 9 tane düz ilmeğim vardı. Şimdi bu sırada bunların 9'unu da ters olarak örüyorum. 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bir ilmek arttırdım. Bakın bu bizim birinci desenimizdi. Şimdi gelelim örneğin ikinci desenine. Yine burada 9 tane ilmeğimiz var. Bunların ilk 5 tanesini örmeden sağ şişimize alıyoruz. Sonrasındaki kalan 4 tane ilmeğimizi arkadan alarak düz örgü şeklinde kesiyoruz. Dediğim gibi özellikle bu sırayı şu şekilde açtırıp rahatlıkla alabilirsiniz. Çok sıkı ören arkadaşlarımın da bu sırayı özellikle daha gevşek örmelerini tavsiye ediyorum. Çünkü ben bu sırayı <laughs> yaparken 9 ilmeği almaya çalışırken şişimi yamulttum bayağı. <laughs> Görmenizi isterdim aslında arkadaşlar. 9 ilmeği topladım. Bir düze çevirdim. Yanına bir ilmek artırdım. Yine 9 adet ters ilmek örüyorum. Birinci sıramda yaptığım gibi. 9 adet ters ilmeğimi ördüm. Sonrasına bir ilmek artırıyorum. Ve burada 5 tane ters ilmeğimiz var. Bunların 5'ini de şöyle bir şişe alıyorum ve arkadan örüp bir tane düz haline getiriyorum. Sonrasında kenar ilmeğimizi de örüp sıramızı, daha doğrusu örneğimizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bakın ortaya, tam ortada görünen dondurmamız çıkmış oldu. Örneğimizin tersi yine baştan sona ters örülecek ve bundan sonra 3. 5. ve diğer sıralar çalışılarak devam edecek arkadaşlar. İnanılmaz kolay bir model. Ben bu örneği çok seviyorum ama artırma esnasında bayağı bir ilmek arttığı için biraz ağır ilerleyen bir model. Yoksa gerçekten çok kolay. Ben sizlere bir de daha büyük bir parçasını çalıştım. Onu da göstermek istiyorum. Bunu da yine bebek yünüyle ördüm arkadaşlar. Burada 3 numara şiş kullandım ama az önceki ipimde belki şişimi söylemedim. Özellikle 3,5 kullandım. Sanki böyle kaba iplerle kendini çok daha güzel gösteriyor gibime geldi ama bu tamamen zevk meselesi. Tabii ki dilediğiniz her kalınlıkta bir yünle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Çalışılmış çok güzel kazaklar var. Böyle orta kalınlık yünlerle daha böyle ahududu örneği gibi kaba örgü sevenler de özellikle kalın yünlerle de örneği rahatlıkla çalışabilir. Tersinden görüntüsü bu şekilde, sadece ters örülü, örnek ön yüzden kurulan çok basit bir model. Bu akşam bunu sizlerle paylaşmak istedim. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız arkadaşlar. Tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.